Gülü tahtından indirelim. Beklemeyin aşıklar, haydi gülü tahtından indirelim. Gülşeni ateşe verelim, harsız çiçekler derelim. Yok mu insafınız? Efkanından yanmaz mı yüreğiniz? Gelin, bülbül-i nalanın gözyaşlarını dindirelim. Zalimin zulmü karşısında susan ona şerik olur. Sonra içi yanar da vicdanının sesiyle kahrolur. Gece gündüz figanından perişan bak gökler ve deniz. Aşık inlerken ehli dil nasıl böyle bekler oturur. Her bülbülün rüyasında süstür maalesef bu hunhar. Çünkü çok güzeldir, işvelidir ve masum gibi durur. Evvela mest eder aşığı, ardından dikeni batar. Kenarda sinesi bülbülün bimar olur, bizar olur. Göz boyanmış fettan, efsunlaşmış şairleri bunca zaman. Fakat mumu yatsıya kadar kalkıyor artık sis duman. Nice dikensiz çiçekler var gülden daha güzel kokan. Foyası çıkınca görür o, el mi yaman, bey mi yaman. Hele bakın şuna, kokum yarın kokusudur dermiş. Acaba bunu ayetlerden, hadislerden mi öğrenmiş? Önce dikenlerini yok etsin iddiası doğruysa, yarın can yakan dikenleri olduğunu kim söylemiş? Bilirim yine devran dönecek, baharda güller açacak. Toy bülbüller aşk ile coşku ile gülşene koşacak. Ama gül nazda, bülbül niyazda ısrar ederse eğer, aynı öykü kıyamete kadar muttasıl tekrarlanacak. Yine bilirim beni anlamayacaktır kamu, heyhat. Gül zulme devam edecek, sözüm sayılacak kabahat. Diken zarar verirken bülbüle ve hem de güllere. Güle medhiye yazan ozanın ruhu görmesin rahat. Ya tacı tahtı terk et ey kan dökücü ya da dikeni. Yeter perişan etme artık canı gönülden seveni. Benim kokum yarın kokusudur deme sakın bir daha. Aldatma kimseyi zalim. Yoksa yalanın boğar seni. Bu hilekarın güzelliği beni kandıramaz zinhar. Ben divane bülbül değilim. Yol bilirim, iz bilirim. Gülüşü işvesi boşunadır dalında dururken har. İsmim gibi eminim, gülden olmaz bana sadık bir yar. İsmim gibi eminim, gülden olmaz bana sadık bir yar.